Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle geçmeyen öksürük için şöyle ayvamı da göstereyim. Ayva yaprağı 4-5 adet böyle 1,5 su bardağı içerisine koydum. Kaynatacağım ve kuru öksürük, bronşit gibi soğuk algınlığında çok iyi geleceği için kaynatıyorum arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi 7 dakika içerisinde ayva rengini de aldı arkadaşlar. Şimdi ılık ılık bronşit, kronik öksürükler için geçerli bu ayva yaprağı. İsteyen bal da atabilir arkadaşlar. İsteyen sade içebilirsiniz. Ama sade içilmesi öneriliyor. Ayva yaprağının şifalı bir bitki olduğu da önceden annem bize kaynatırdı soğuk algınlığında. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Şu şekilde ayvalar da sarı sarı suyunu verdi. Ve şu şekilde de rengi de 7 dakika kaynatıp içebilirsiniz. Doğal şifa kaynağı. Buraya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.